Merhabalar. Kas-iskelet problemleri ve ağrılarından bahsederken, kas-iskelet ne demek? Omurga, eklemler ve yumuşak problemlerinden bahsederken bir numaralı problem olan bel ağrısından tabii diğerlerinin diğer problemlere göre daha sık söz ediyoruz. Ve özellikle Türkiye'de olduğumuz için bel fıtığından ve buna yaklaşımın nasıl olması gerektiği konusunda sık söz ediyoruz. Burada hep hastalara da söyleyip bu konuda hastaların öğrenmesi ve eğitilmesini sağlıyorum. Eğer bacak ağrısı yoksa bel ağrısının bel fıtığı teşhisi alma olasılığı %10'un altındadır. Bu eğer MR'da bel fıtığı görünüyorsa da, çünkü hastaların ağrısı olmayanların 45 yaş üstündekilerin yarısında ufak ya da orta derecede bel fıtığı görülecektir. Bunun muayenede bel fıtığı teşhisi alma olasılığı %50. Yani MR'da bel fıtığı varsa da hastaların yarısının teşhisi bel fıtığı değil. Eğer bel ve bacak ağrısı, şiddetli bacak ağrısı birlikte ise bel fıtığı olma olasılığı %85. Burada birden değişiyor tablo ama %100 olmuyor. %85. %15'i ne oluşturuyor? Omurganın arkasındaki faset eklemlerinin bel ve bacak ağrısı yapması. Bu gençlerde olabiliyor ve yaşlılarda daha sık ve siyatik sinirinin kalçada sıkışması. Buna eskiden piriformis sendromu diyorduk. Şimdiki ağrısı derin gluteal ağrı. Şimdiki adı derin gluteal ağrı. Burada yaklaşım ne? Diyelim ki bel fıtığı teşhisi koyduk. Bunların %99'u neredeyse ameliyatsız iyileşiyor. Eskiden ameliyata gönderdiğimiz hastaların %40-50'sinin epidural enjeksiyonlarla iyileştiğini gördüğümüz için sıklıkla röntgen altında özellikle bazen ultrasonla epidural enjeksiyon yapıyoruz. Bu enjeksiyonlar siniri rahatlatmak, ödemi geçirmek, yapışıkları çözmek için yapılır. Hastaların ağrısı en az yarı yarıya daha büyük oranda geçtikten sonra egzersiz programına başlayıp tedavinin geri kalan kısmı tamamlanıyor. Bu bel içinde, boyun içinde geçer. Hastalar eğer şiddetli ağrısı yoksa hastaların büyük bir kısmı fizik tedavi ve egzersiz programı ile iyileşiyor. Bu eskiden de böyleydi. Şimdi çok daha bilimsel egzersiz programları düzenliyoruz ve bu hala geçerli bu kural. Ameliyata gönderdiğimiz hastalar belirgin kuvvet kaybı olan, mesela ayak bileğini kaldıramayacak kadar zayıf olduğu kasların ya da parmak ucuna kalkamadığı hastalar, bu kaslar bir an evvel iyileşsin diye ameliyata gönderiyoruz. Daha az kuvvet kayıplarının zamanla birkaç ay içinde iyileştiğini de biliyoruz. Bunlar da eskiden biraz endişelenip panik yapıp ameliyata gönderirdik. Sonra anlaşıldı ki bunlar da zamanla iyileşiyor. Ondan dolayı eğer bel fıtığı teşhisimiz varsa ve bunun doğruluğundan eminsek aşama aşama tedavileri devam edip çok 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 az bir kısmını hemen ameliyata gönderiyoruz. Hastalar bu tedavi aşamalarında neredeyse tümü, yani 10 hastadan en az 9'u iyileşiyor. Bunu unutmamanız gerekiyor.